Evet arkadaşlar, bugün size genellikle sarı moli yavrusu olan yavru akvaryumdakileri balıkların artemia keyfini paylaşmak istedim. Sarı sarı olanlar hep sarı moli diye bilinen balıklar. Lepistes yavruları da var. Black moli yavruları da var. Daha yeni doğan plati yavruları da var. Şu küçük kırmızılar plati yavrusu hep. Artemia'yı bütün balıklar gibi bunlar da çok seviyor. Resmen çıldırıyorlar bunları yemek için. Karınları da resmen çatlayıncaya kadar yiyorlar. Ondan sonra bir köşeye geçip sindirmeye çalışıyorlar. Çok komik oluyor o anlarda. Gördüğünüz gibi her yerde artemia yemeye başlıyorlar. Bugünlük videomuz da bu olsun. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Ve yanındaki kırmızı zili aktif hale getirerek eklediğim her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi her gün saat onda en az bir video ekliyorum her gün. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.